Gazetecilere, Türkiye basını milletin gerçek ses ve iradesinin olduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır diyerek Türk basınına önemli bir görev vermiştir. Bu görevi her zaman her şartta yerine getiren Anadolu basını bugün burada manşetlerle Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyor. İlimizde yarım asırdan fazladır devam eden basın camiası her zaman Cumhuriyet'in yanında olmuş, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmış ve çıkacaktır. Bölgemizde yayın yapan Açık Söz gazetesinin 100 yıl önceki sayısı da sergimizde Karabük basınının Cumhuriyet Bayramı manşetleri arasında yer almaktadır.
Çok değerli mensupları, çok değerli katılımcı arkadaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı. Biz de Karabük Valiliğimizin koordinesinde tüm kurumlarımızla, belediyemizle, kamu kurum ve kuruluşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla ve basın mensuplarımızla hep birlikte Karabük'ümüzde Cumhuriyetimizin 100. yılını 100 etkinlikle kutluyoruz. Arkadaşlarımız programları yaptılar ve bu programlar başladı. Bir kısmı da şu ana kadar icra edildi. Bugün de Karabük basınımızın gözünden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili sergimizin açılışını hep birlikte yapıyoruz. Bu sergiye Karabük Valiliği olarak ev sahipliği yapmaktan da mutluluğumuzu ve onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Gerçekten Kurtuluş Savaşı'mızda, milli mücadelemizde, Cumhuriyetimizin kuruluşunda ve bu ülkedeki her daim, her türlü konuda basınımız, gazetelerimiz, yazılı ve görsel basınımız her daim devletimizin ve milletimizin yanında olmuştur. Yine milli mücadelede ve Kurtuluş Savaşı'nda da, Cumhuriyetimizin kuruluşunda da basınımız ve basın mensuplarımız her daim devletimizin yanında oldukları gibi aynı şekilde de katkılarıyla da taçlandırmışlardır. Birazdan Karabük ilimizde Cumhuriyetimizin kuruluşuyla ilgili, 29 Ekimlerle ilgili bakalım onlar nasıl görmüşler. Biz hep birlikte birazdan basınımızın öncülüğünde sergilenen ve düzenlenen bu sergiyi hep birlikte açacağız. Birazdan göreceğiz. Daha nice yüzyıllar diliyoruz. Bu cumhuriyet ve bu millet ve bu devlet payidar olsun diyoruz. Ben tekrar bu serginin düzenlenmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi bunu kime veriyoruz müdür bey? En çok kim hak etti? Sana mı? Sana mı? Elini uzattığına göre kendisini hak ettiğin için. Hadi gel bakalım sana, gel bakalım. Hadi sana gel. Hadi.
52. yılı, 100. yıl. Hani geçen Karabük Postası 68. Yaşına girerken gerçekten arkadaşlar nasıl yapıldığını tek tek dizildiğinden bahsetmişler. Yani
Viyana beni burada muhabirmiştiniz. Muhabirmişsiniz.
Yıla bakabilir Yok ya, 96.
86. 96. Yok ya, 86. 96 değil mi? Keşke.
Var var. Burada arşivlerde.
İnan Bey.
Yok yok. Devlet memurluğundan ayrılıp Karabük'e geldi. Karabük Vatikan Express gazetesinde.
Sayın Valim.
Sayın Valim, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.